Chatbotla kanalından hepinize iyi günler arkadaşlar. Dashboard'u tanımaya devam ediyoruz. Mesaj kısmını görmüştük. İkinci kısım akış kısmı. Böyle getiriyoruz. Ee, örneğin dedi ki size alıcı kişi ürünleri gör dedi. Başta söylediğimiz gibi e, tetikleyici ekliyoruz ve onu başka bir blokta yapıyoruz. Yani ürünleri. Neden öyle yapıyoruz? Çünkü e, anahtar kelime bazlı da çalışmasını istiyoruz chatbotumuzun. Örneğin ürün elbise satıyorsak elbiseleri görmek istiyorum yazınca da o bloğa gitmesini istediğimiz için farklı bir blok üzerinden devam etmek istiyoruz. Yani tüm her şeyi buraya yapmayacağız. Hem karmaşık oluyor hem de başta açıklamıştık. Onu buraya bağlıyoruz bu şekilde. Bu akışı da diyoruz ki işte mesela hemen bir buraya elbise akışı olsun. Böyle kaydediyoruz ve bu buraya geldikten sonra artık kişi bu butona tıkladıktan sonra işte hemen bir bloğu burada şu an nerede tam olarak bilmiyorum. Ee, oraya yani burada olsaydı diye diyelim ki hemen bir diye bir blok oraya aktarılacaktı. Yani örneğin şu giyim botundaki elbiseleri incelemek istiyorum bloğuna aktarmamız gibi bir şey. Onun dışında ikinci şeye geçelim. İş bloğu. Bunu çıkartıyoruz bu şekilde. Mesela buraya kişi geldi, ürünleri gör dedi. İşte bir ürüne tıkladı. Bir problem yaşandı. Veyahut siparişi oradan değil de canlı destek üzerinden almak istiyorsunuz. Oradan e, bloğu buraya bağlayarak sohbete açabiliyoruz. Yani botu duraklatıyoruz. Size bir bildirim geliyor. Biraz önce göstermiştim. Daha doğrusu bir, bir önceki videoda. E, kırmızı bir orada çizgi oluyor. Yani bot duraklıyor. Canlı destekle e, hizmet vermeniz gerekiyor. Bir saatliğine duraklatabilirsiniz. Hiç açılmayacak şekilde de duraklatabilirsiniz. Onun dışında e, aboneleri uzun süre botta tutmamak adına mesela şu bloğa, şu butona tıkladıktan sonra veya akışın şurasına geldikten sonra artık kişiyi bot listesinden çıkar. Yani abonelikten çıkar ki bize daha fazla abone olmasın ve hani abone sınırımız olduğu için ücretlendirme yükselmesin. Etiket ekle. Örneğin bir kişi geldi, elbiselerinizden etekleri, mesela elbise kategorisinden eteklere ilgili bu kişiye bir etiket atayabiliyoruz. Nasıl yani? Örneğin etiket etekleri E, tıkladı. E, bu kişi demek ki eteklerle alakalı, etek seviyor. Veya çay kahve satıyorsunuz, çaylarla alakalı bilgi alıyor. Ona da çay sevenler diye etiket atayabiliyorsunuz. Sistem bu şekilde. Daha sonrasında bu kişilere bir kampanya, promosyon mesajı göndereceğiniz zaman o kişilere çay sevenler diye seçip e, bu çay sevenlere şu mesajı gönder, kahve sevenlere şu mesajı gönder diye segmente ederek hani alakasız kişilere alakasız mesajlar göndermemiş oluyorsunuz. Etiketleri kaldır, hakeza şuraya gelenden şu etiketi kaldır şeklinde yapabiliyorsunuz. Değişken ekle. Örneğin isim değişkeni. Buraya telefon değişkeni ekleyebilirsiniz. Ee, yaş değişkeni etk-, etk-, etkileyebilirsiniz. Yani burada mesela biz e, ilk e, botumuzla iletişime geçerken şurada göstereyim. E, mesela şurada olabilir. İsim et, değişkeni ile bizim ismimizi anlıyordu. Oraya first name yazıyoruz mesela. E, mesela merhaba Abdülkadir diyor bize. Yani bu Hasan olsaydı merhaba Hasan diyecekti. Yani böyle değişkenler atayabiliyoruz ve kaydedebiliyoruz. Ya bu da genelde e, işte bir ürün ismi olabilir değişken veyahut telefon numarası olabilir. Bir kişi telefon numarasını yazdı size. Onu telefon numarası değişkeniyle kaydediyorsunuz ve son bir mesaj atıyorsunuz mesela siparişi bitti. İşte siparişinizi e, onun yazdığı adres değişkeniyle çıkıyor. Şu şu adresinize not aldık. Şu şu telefon numaranızla e, size ulaşım sağlayacağız. bir üç işte üç iş günü arasında kargomuz yola çıkacaktır şeklinde yaptıkça daha iyi anlaşılacak değişken atanıyor ve gene web kancası gönderebiliyoruz. Yani dışarı başka bir U R L'e e, bilgileri gönderebiliyoruz. Onun dışında filtre seçeneği. Burada da mesela kişiye bir kampanya oluşturacaksınız. Ee, işte işletmenizle yirmi dört saat içerisinde iletişime geçen e, kişilere e, bir mesaj göndereceksiniz. Promosyon mesajı satın almamış kişilere. Onları da buradan ayarlıyoruz. Yani mesela akışın şu kısmına gelmiş ve devam etmemiş veya şu butona tıklamış devam etmemiş veya sizin için önemliyse şu adresi seçmiş, yani İstanbul adresinde olan kişilere de şu mesajı gönder şeklinde böyle e, segmente ederek kampanya gönderimleri yapabiliyorsunuz. Bu A P I desteği yazılımsal bir olay tamamen. Basit şekilde bazı örnekler yapabiliriz ama mesela sitenizden bilgi çekmek istiyorsunuz. Resim vesaire, işte ürün hakkında bilgi. Bunları tek tek böyle elle girmek yerine bazı JSON kodlarla birlikte e, Otomasyona bağlayabiliyorsunuz. Fakat çok basit bir olay değil. Yazılımcı desteği gerekiyor dediğimiz gibi. Hani burada ben de açıkçası tam olarak bilmiyorum. Ve birçok yazılımcıya da danıştım. Hani yapabilen yazılımcı sayısı da az. Hani çok da uğraşmak istemediler belki, tam olarak bilemiyorum ama basit bir konu değil. Zaten şu an Türkiye'de çok çok büyük işletmeler bile bunu kullanmıyor. El, el, elle giriyorlar yani ürünlerini vesaire. Çok gerekli olacağını sanmıyorum ama yapabiliyorsanız da güzel olur. Bu duraklama, demin söylediğimiz gibi mesela botunuzun duraklaması vesaire buradan olabiliyor. Yani bunu şundan da yapabilirsiniz. Alıcı kişi mesela sürekli alakasız mesajlar atıyorsa işte botunuzu duraklatmak üzere buradan itibaren duraklasın diyebilirsiniz vesaire. Çok kullanılan bir şey değil bu da. Bu da rastgele seçim. Mesela siz iki tane şey, mesela bir blok iki tane e, akışa yönlendirebiliyorsunuz. Yeriniz nerede kısmına buraya bir mesela e, Google haritaları verebilirsiniz. Direkt orayı açabilir. Bir de adresinizi yazılı olarak yazabilirsiniz. Bunu yapmamızın sebebi yani bu bir kişi yeriniz nerede diye tıkladığı zaman e, iki kişiden birine direkt Google haritaları açacaktır. Diğer kişiye de direkt adresi yazılı olarak gönderecektir. Burada hani biraz daha nasıl efektif oluyor, yani hangisi daha güzel oluyor onu anlamak için gelen bir şey. Yani kullanabileceğimiz bir şey. Bir de mesela aynı sorulara sürekli aynı cevapları vermek yerine mesela nasılsınız diye sordu size. İyiyim, teşekkürler, siz nasılsınız diyebilir bir cevapta. Aynı şekilde diğer nasılsınız diye aynı soruyu sorduğunda e, ben iyiyim ya siz diye sorabilir. Yani daha farklı bir şey. Yani bu da botumuzu biraz daha geliştirmek için yaptığımız bir şey. Bu şeyleri arttırabiliyorsunuz. üç seçenek de olabilir. En son kaça kadar oluyor tam olarak bilemiyorum açıkçası. Böyle gidiyor. Dashboard kısaca böyle. Eğer anlamakta daha zorluk çekiyorsanız gayet normal. Bu örnek yapa yapa, bot yapa yapa oturacak bir şeydir. Chatbot yapımı esnasında zorluk yaşarsanız, vaktiniz yoksa bize chatbotla kanalından ulaşarak destek alabilirsiniz. Veyahut sorularınız varsa on, orada da yani ücretsiz bir şekilde de yardımcı olabiliriz. Hepinize iyi günler diliyorum.